Saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. Endeks haftanın ilk açılış gününde maalesef yüzde birin üzerinde bir kayıp yaşadı bugün de. Öngörülemeyen bir zamanlardan geçiyoruz maalesef. E, negatiflik e, bir gün alıyorsa endeks bir gün veriyor ve değişmiyor hiçbir zaman. Saat on sekiz otuz altıda kamu aydınlatma platformuna Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi de payların geri alınmasına ilişkin bir bildirimde bulundu. Arkadaşlar, son zamanlarda yatırımcısının yanında bulunan şirketlerden birisi Sasa Polyester. Tabii ki her ne kadar e, bu geri alım programları çerçevesi devam etse de üçüncü ayın yirmi yedisinde biliyorsunuz daha önce bitmişti. üçüncü ayın yirmi yedisi iki bin yirmi beşte yönetim kurulu kararı var tekrar ve e, hisseyi değiştirmiyor fazla açıkçası, onu da söyleyelim. Buna rağmen e, işleme konu paylardan baktığınızda arkadaşlar yirmi milyonluk bir Sasa payı yani alımlığı gözüküyor. Evet. yirmi sekiz Nisan iki bin yetmiş beş iki bin yirmi beş tarihinde dört lira yedi kuruş ile dört lira on dokuz kuruş fiyat aralığından ortalama dört lira yüz beş kuruş, dört lira on kuruş diyelim, on kuruş yirmi milyon lot Sasa pay senedi geri alınmış olup şirketimizin sahip olduğu Sasa payları yüz yetmiş altı milyon yedi yüz elli bin lota ulaşmıştır deniliyor. Evet, büyük miktarda bir alım söz konusu. Ee, yirmi milyonluk ama tabii bunlar piyasada çok fazla Sasa hissesi olduğu için fazla etkilemiyor hisseyi açıkçası. Ancak yine de şirketin yatırımcının, özellikle küçük yatırımcının, e, yanında olduğunu gösteren bir durum. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.